Öğrencilerin Gür Sesi, Subaşı TV ekranlarından hepinize selamlar. Bu hafta Öğretmenler Günü için okulumuzun enlerini seçeceğiz. Şimdi okulumuzun enlerini seçiyoruz.
En sportif. En sportif bence Yasin.
En nafiye.
En naife.
En naife.
Evet, sence kim? Kırılgan, hassas, kibar.
Neşet
Neşet Hoca.
Şimdi mikrofon Bekir'de.
En eğlencelisi.
En eğlencelisi kim sence? Okulun öğretmenlerinden seçiyorsun.
Muhammed Sorulan.
6. sınıflardan Zeliha.
En eğlencelisi Mertkan Hoca.
6. sınıflardan Yusra.
En dert dinleyen. Bence Yasin Çömez Hoca beden Hoca.
8. sınıflardan Arda'da.
En sanatçısı Şefika Hoca.
7. sınıflardan Ece.
En komik Serdar Sekmen.
8. sınıflardan Irmak'ta.
En atom karınca. Neşet Hoca.
7. sınıflardan Görkem'de.
En dakiki Fatih Ünal.
7. sınıflardan Betül'de. Bence en enerjik Fatih Ünal'da. 7. sınıflarımızdan Sevde'de.
En babacanı Faik Hoca.
1. sınıflarımızdan Ensar.
En süslü Özgürcan.
Sınıflarımızdan Ebrar. En genç öğretmen Nihal Hoca. Şimdi 5. sınıflardan Mete.
Güçlü Özlem Hoca.
Şimdi mikrofon okul çalışanlarımızdan Muzaffer abi.
En şekeri. Yani öğretmenlerimizin hepsi birbirine değerli ama ben Neşet Hocam diyorum.
Mikrofon okul çalışanlarımızdan Hatice ablada.
En tecrübeli öğretmeni. Okulumuzun en tecrübeli öğretmeni galiba. Hepsi birbirinden tecrübeli. Hepsinin bilgisine çok çok güveniyoruz ama zaman ne diyelim?
Faik Hocam.
Faik Hocam diyelim.
Mikrofon okul çalışanlarımızdan Ayşe ablada.
En gizemlisi. En gizemli hocamız. En gizemli. Hafiz Hocam diyorum ben.
Mikrofon Muhammed Enes'te.
En anlayışlısı Esra Hocam.
Şimdi mikrofon İbrahim Serhat'ta.
En komik hoca Mertkan Öztürk.
Şimdi mikrofon Recep Buğra'da.
En karizması Ahmet Ali Kurt.
Mikrofon Seyit abi.
En otoriteri Ahmet Rasim.
Şimdi mikrofon Ali Berk'te.
En Fenerbahçeli Ahmet Ali Kurt.
Şimdi mikrofon Seyit
En sabırsız Özlem Hoca.
Şimdi mikrofon okul çalışanlarımızdan Hatice abi.
En çay tiryakisi öğretmenimiz Ahmet Saruhan. Fen branşında yıldız bir öğretmenimiz.
Şimdi mikrofon okul çalışanlarımızdan Hasan abi.
En yüksek boyutlusu Mustafa Eldeş.
Şimdi mikrofon Mehmet'te.
En enerji Yasin Hoca.
Böylece okulumuzun enlerini seçmiş olduk. Bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmen kutsaldır ana gibi, öğretmen kutsaldır baba gibi. Öpülesi elleri var, şirin tatlı dilleri var. Öğretmen öğretir. Öğretmen öğretir. İlk öğretmenin kimsenin, kim öğretti alfabeyi? Bir harf için 40 yıl köle olunuyorsa, 29 kere 40 yıl kölesiyiz öğretmenin, öğretmenin.